Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda karpuz kızımızın kafasını yapacağız, saçlarını ve tokasını yapacağız. Daha sonra da videonun uzunluğuna göre dikimini, boyun dikimini yapacağız. Ee, hemen başlayalım. Sihirli halka ile başlıyorum. Sihirli halkamın içerisine altı sık iğnemi yapıyorum. üç, dört, beş, altı sık iğnemi yaptım. İlmek kaydırma ile kapattım. Hemen tüm sık iğnelerimin içerisine çift batıyorum. Bu sıramı tüm sık iğnelerin içerisine çift batarak dolanıyorum. Evet, üçüncü sıramıza geldik. Şimdi bir ör bir arttır yapıyoruz. Bir düz ördüm. Bir arttırıyorum. Bir düz örüyorum, bir arttırıyorum. Bu sıramızda böyle tamamlıyoruz. Evet, sıra başıma geldim. Şimdi iki düz örüyorum. Bir, iki ördüm. Bir arttırdım. iki düz örüyorum. Bir arttırıyorum. Bu sıra başlarını bu şekilde takip edemiyorsanız e, muhakkak belirtecinizi takın. Daha sonra gözünüz alıştıktan sonra sıra başlarını belirteç takmadan da takip edebileceksiniz. iki ör bir arttır sıramdayım. Evet, sıra başıma geldim. Şimdi üç ör bir arttır sıramı yapıyorum. Bu şekilde arttıracağız. Hemen ben üç ör bir arttır sıramı yapayım. Evet, üç ör bir arttır sıramı yaptım. Şimdi dört ör bir arttıra geçtim.
dört ördüm. Bir arttırıyorum. bir, iki, üç, dört ördüm. Bir arttırıyorum. Sıra başımıza kadar dört ör bir arttır yapıyoruz. Evet, dört ör bir arttırım yaptım. Şimdi sıra başıma geldim. Şimdi beş ör bir arttıra geçtim. iki, üç, dört, beş ördüm. bir arttırdım. iki, üç, dört, beş ördüm. bir arttırdım. Bu sıramı da bu şekilde tamamlıyorum. Evet, beş ör bir arttır sıramı yaptım. Şimdi altı ör bir arttıra geçtim. altı ördüm, bir arttırdım. bir, iki, üç, dört, beş, altı ördüm. bir arttırdım. Bu şekilde bu sıramızda sıra başına gelene kadar örüyoruz. Evet, altı ör bir arttır sıramı da bitirdim. Sıra başındayım. Şimdi yedi ör bir arttır sırama geldim. yedi tane düz örüyorum. Bir tane arttırıyorum. bir, iki, üç, dört, altı, yedi tane düzümü ördüm. Bir tane arttırdım. Bu şekilde bu sıramızda dolanıyoruz. Evet, yedi ör bir arttır sıramda dolandım. Şimdi sekiz ör bir arttıra geldim. sekiz tane düz örüyorum. Bir tane arttırıyorum. Bu sıramı da bu şekilde tamamlıyorum. Evet, sekiz ör bir arttır sıramda tamamladım. Şimdi dokuz ör bir arttır sıramdayım. dokuz tane düz örüyorum. Bir tane arttırıyorum. Bu şekilde bu sıramda tamamlayayım. Evet, dokuz ör bir arttır sıramda yaptım. Şimdi on örüyorum. Bir arttırıyorum. on tane düz örüyorum. Evet, bir tane arttırdım. Bu sıramı da bu şekilde tamamlıyorum. on düz, bir arttır. Evet, on düz, bir arttır sıramı tamamladım. Şimdi on bir düz, bir arttıra geçtim. on bir tane örüyorum.
Bir tane arttırıyorum. Bu sıramı da bu şekilde tamamlıyorum. Evet, on bir ör bir arttır sıramda yaptım. Şu an elimde yetmiş sekiz tane sık iğnem var arkadaşlar. Arttırmalarımız burada bitiyor. Şimdi bu yetmiş sekiz sık iğneyi on sıra on sıra düz bir şekilde öreceğim. Daha sonra kesme işlemine başlayacağız. Arttırmamız, eksiltmemiz yok. on sıra boyunca düz bir şekilde öreceğiz. Ben öreyim bir, onu sonra tekrar anlatacağım. Evet arkadaşlar, on sıra boyunca düz bir şekilde ördüm. Şimdi on bir ör bir eksilt yapacağım. Hatta sıra başımı biraz geçmişim. Hemen geldim. Evet. on bir ör bir eksilt yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane örüyorum. Bir tane eksilttim. on bir ör bir eksilt olarak bu sırayı tamamlıyoruz. Arkadaşlar on bir ördüm. Bir art, bir eksiltme sıramı dolandım. Şimdi on örüyorum. Bir eksiltiyorum. on tane ördüm. Bir eksilttim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane örüyorum. Bir eksiltiyorum. Şimdi bu sıramı da tamamlayayım. Diğerine geçelim. Evet, on ör bir eksilt sırama geldim. Şimdi sıra başıma geldim. Şimdi dokuz ör bir eksilt sıramı yapıyorum. dokuz tane örüyorum. Bir tane eksiltiyorum. Bu sıramda dokuz ör bir eksilt olarak tamamlayacağım. Evet, dokuz ör bir eksilt sıramı tamamladım. Şimdi sekiz ör bir eksilte geldim. sekiz tane örüyorum.
Bir tane eksiltiyorum. Bu sıramı da bu şekilde tamamlayacağım. Arkadaşlar bu sıramızda gözlerimizi takalım. Gözlerimizi on yedi ve on sekizinci sıra arasına takacağız. Hemen sayıyorum. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört. Şuraya takacağım birini. Göz numaramız on milimdi bu arada. Benim kullandığım yani on milim. İsterseniz on iki milimde kullanabilirsiniz. Arasına da on sık iğne bırakacağız. iki, dört, altı, sekiz, on sık iğne bıraktım. Evet, gözlerimde takıyorum. Gözlerimi taktım. Şimdi kaldığım yerden devam ediyorum. sekiz ör bir kes yapmıştık. Şimdi yedi ör bir kes yapacağız. yedi defa düz öreceğiz. Daha sonra bir keseceğiz. Bu sıramızı da yedi ör bir kes olarak tamamlıyoruz. Evet, yedi ör bir kes sıramı tamamladım. Şimdi altı ör bir kes yapıyorum. Bu sıramı da altı örüyorum. Bir defa keserek bu sıramı da tamamlayıp geliyorum hemen. Evet, altı ör bir kesimi yaptım. Şimdi beş ör bir kesime geçtim. beş defa örüyorum. Bir defa kesiyorum. beş ör bir kes sırasındayız. Bu sıramızda beş ör bir kes olarak tamamlayalım. Hemen öbürküne geçeceğiz. Evet, beş ör bir kes sıramı tamamladım. Şimdi dört ör bir kese geldik. dört defa örüyorum. Bir defa kesiyorum. Bu şekilde bu sıramı da tamamlayayım. Evet, dört ör bir kes sıramı da tamamladım. Şimdi burada biraz elyaf basmam gerekiyor. Sıkıca elyafımızı dolduruyoruz.
Hemen bir doldurayım ben. El yapımı biraz bastım. Tam doldurmadım bakın. Ördükten sonra dolduracağım. Zaten çok az kaldı. Ee, şimdi dört ör bir kes yapmıştık. Şimdi üç ör bir kes yapacağız. bir, iki, üç düz ördüm. Bir defa kestim. Bu sırayı da üç düz bir kes olarak tamamlayalım. Daha sonra devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, üç ör bir kes sıramı tamamladım. Şimdi dört defa iki ör bir kes yapacağız. Daha sonra sıra başına kadar düz bir şekilde öreceğiz. Elimizde yirmi ilmek olması gerekiyor. yirmi sık iğne olması gerekiyor. Bir kestim. iki ördüm. Bir kestim. iki oldu. bir, iki ördüm. Bir kestim. üç oldu. iki ördüm. Bir kestim. dört oldu. Şimdi sıra başıma kadar kalan ilmekleri düz bir şekilde örüyorum. Evet, sıra başım burası. Şimdi elimde boyun için yirmi ilmek oldu. yirmi ilmek kalması lazım. Hemen ilmek kaydırmamı yaptım. Ve kafamız burada bitiyor. Makası nereye koydum? Hı. İpi uzunca bırakıyorum. Çünkü e, şurada bakın boyun kısmında bırakmamıştık. Dikiş için burada kalsın ve kalan elyaflarımı böyle sıkıca dolduruyorum. Elyafı direkt ortaya, şura ortaya ortaya basmayın. Şöyle yana yana şu yan taraflara iyice sıkıca doldurun.
Yani kafanın şeklini e, tutturabilmek için bu şekilde tüm bebeklerde yani bunu kullanmalısınız. E, direkt ortaya ortaya basarsanız sadece bu taraf şişer. Şu yanlardaki bu şekli veremezsiniz. Mesela bazı bebeklerin yanakları var, böyle tombik tombik yanak oluyor. O zaman da aynı şekilde o yanakların içine içine doldurmanız gerekiyor. Direkt siz hani rastgele basarsanız bu elyafı hiçbir anlamı olmayacak. Kafa yani bu şekilde çıkmayacak. Ne kadar siz örgüyü düzgün örerseniz örün, hiçbir şey fark etmez. Şimdi bunu dikerken biraz daha elyaf basacağım buna. Şimdilik kafamız bu kadar arkadaşlar. Ee, şimdi ağız işlemesini göstereyim size. Daha sonra da saç ekimine geçelim. Ee, sonra bu videomuz bitecek. Ben hemen ağız ipimi ayarlayayım. Ağız ipi olarak arkadaşlar şu şekilde bakın, koyu bir pembe tercih ettim. Elinizde bulunan artık iplerden e, herhangi bir renk seçebilirsiniz. Hani bunun için bir ip almanıza gerek yok. Hiç bulamadınız, yani elinizde hiç ip yoksa bakın şu kullandığımız kırmızı var ya, ağzı bundan da yapabilirsiniz. Öyle de gayet güzel olacaktır. Şimdi hmm, ne yapacaktım? Şimdi ben sabitleme böyle yer belirteç iğnesi kullanmıyorum. Ama size tarif etmek için şuradan iğneyle göstereceğim. Şimdi bakın. Şöyle tuttum. İki gözümün ortasında ilk önce burun işlemesini yapalım. Şunu çıkarayım. Ben burun içinde ipimi ayarladım. Bakın böyle ten rengi kullanacağız. bir, iki, üç sık iğne saydım sağ gözümden. bir, iki, üç sık iğne de buradan saydım. Birer sık iğne daha geldim. Bakın her iki gözden dörder sık iğne saydım. Şimdi ortada benim kaldı üç sık iğnem. Buraya burnumu işleyeceğim. İstediğiniz yerden batabilirsiniz. Hemen ilk ilk iğnemi ilk iğnemin olduğu yerden geçtim.
Şimdi ikinci iğnemin olduğu yerdeyim. Hemen oraya da battım. Şöyle bakın. Burayı yerimi belirledim. Şimdi böyle sabit şekilde e, adet sayısı size kalmış. Böyle beş altı kere bu şekilde geçeceksiniz. Şöyle bu şekilde şöyle hafif ipi şu tarafa mesela üstte kaydırarak da yapabilirsiniz. Burun biraz daha geniş durur, daha tatlı durur. Şöyle mesela alt taraftan geçirin. Bakın şöyle gayet güzel oldu. Şimdi battık. Şu şekilde ilk girdiğimiz yerden, batırdığım yerden çıkıyorum. Burada ipimi bağlayıp sıkıca keseceğim. Evet. Bağladım. Şimdi burada bu düğümü hemen iğneyle içe alıyorum. Bakın bu şekilde. Şimdi ağzı göstereyim. Ağız içinde bakın şöyle burundan şu şekilde aşağı indim. Kaç sıra indim? üç, dördüncü sıraya, hatta şöyle üç, üç sıra indim. Düz bir şekilde indim. Hemen yanındaki yere belirtecimi koydum. Şimdi iğneyi alayım. Buradan da aynı şekilde üç sıra indim. Hemen yanına belirtecimi koydum. Burası benim ağız yerim. Şimdi hemen bir deneyeyim bakayım, yapayım. İstediğiniz yerden batırabilirsiniz iğneyi. Evet. Bunu atalım. Şimdi bu ayarladığım yerden giriyorum ve bakın şimdi nereden çıkacağım?
İğneleri alamıyorum. <laughs> Şimdi nereden çıkacağım bakın. Bunun ortası şuradan iki, üç, dört sıra aşağıdan çıkıyorum. Hatta üç sıra yapalım biz onu. Çok ağzı aşağıya inmesin. üç sıra aşağıdan çıktım. Evet. Bakın şu şekilde olacak. Şimdi bunu ne yapacağız? Şuradan bakın şuradan ipimi geçirdim. Şu şekilde. Aynı yere batıyorum yine. Aynı yere battım. Bu sefer ilk girdiğim yerden çıkıyorum. Bakın asılınca zaten o o konuma gelecek. Bakın şöyle. Burada da ipimi sabitliyorum sıkıca. Ben üç düğüm atıyorum her defasında. Sağlam olsun diye. Evet, burada da kısaca kesiyoruz. Ve şöyle bu yaptığınız düğümü buradan şu şekilde içe kaydırın. Bakın bu şekilde ağzımız da tamam. Şimdi neresi kaldı? Kolları yaptık. Ee, bu videomu burada sonlandırıyorum. Diğer videomda da bebeğimizin saçını yapacağız. Daha sonra tokaları kaldı. Dikişi ve e, elbisesinin şu benekleri kaldı. Bunları da yaptıktan sonra inşallah karpuz kızımız bitecek. Ee, hiç söylemiyorum, farkına <laughs> vardım şu an. Beni Instagram Marifetli Tığım sayfasından takip edebilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca orada yaptıklarınızı bekliyorum. Mesaj olarak atarsanız sayfamız, sayfamda sizlere de yer vermek isterim. Ve YouTube'a da destek için özellikle beğeni ve yorum yaparsanız, ayrıca abone olur olursanız çok memnun olurum. Şimdi diğer videoda görüşelim. Kolay gelsin. Arkadaşlar şimdi karpuz kızımızın saçını yapalım. Şimdi şöyle. İlk önce uzunca bir iğne alıyorsunuz ve buna kullanmadığınız artık bir ip olabilir. Ayrıca kesebilirsiniz. Artık elinizde varsa ona göre karar verin. Şimdi bununla ne yapacağız? Hemen onu anlatayım. Saçımı alıyorum.
İlk önce bir saç ölçümüzü belirleyeceğiz. Saç uzunluğu ne kadar olsun. Bebeğimi ne yapıyorum? Şu şekilde koydum önüme. Şimdi bunun bakın boynunun şu şekilde böyle çok basık gibi durduğuna bakmayın. Daha oraya elyaf girecek. Elyafla gayet güzel bir boyuta ulaşacak. Şimdi bakın. Ee, saç ölçümü nereden alıyorum? Şurada en tepeye tutuyorum. Saç ölçümü buradan alacağım. Şu şekilde ayarlıyorum şu an.